Devam edelim. Akalım biraz bir şeyler izleyelim sonra biz...
Sağlam adamlarını.
Allah! Hayır!
Ha, bak, Bir şey diyeceğim.
Hayır yapamam dedim.
Chat. Neden bu adam mesela benim e, tespit ettiğim şeylerden biri bu. Tespit reis. Geliyor tespit. Tespit ettiğim şeylerden biri bu. Neden bu adam her dizide sadece dört bölüm oynayıp ya kalp krizi geçirip ölüyor ya kurşun yiyip ölüyor? Neden böyle bir rolü var bu adamın?
Kanka dört bölümlük adamdır. Mesela genel olarak.
Kanka yattı aram bu amına koyayım Trabzonspor yattar. kırk beş dakikalık futbolcu ikinci yarı girer oyunu değiştirir. Yattı aram bu oyuncu amına koyayım. Bu adam bir dört bölüm oynayıp niye dizi salıyor durmadan?
Belki adamın tarzı budur. Destan gibi donate atmış mı? Hiçbir şey at gelmedi bana. Nereden bakayım Zeynep? Bende yok donate.
Tamam tamam.
Dedim yahu yapamam. Anlamıyor musun? Ben savaşın arkasından s**emem.
Şimdi anlaşıldı.
Gel kardeşim anlatayım.
Neyi anlatacaksın? Senin nasıl s**tiklerini mi?
Nereden çıktı şimdi tango gecesi?
Benimle s**mek istiyorum.
Yapma.
Kendi adamlarımı kendim s**erim.
Nasıl yaptın lan? Ha? Nasıl s**tin Ömer'e?
Sana ne lan, sana ne Ömer'den?
Anladık. Senin s**in uzun. Ama bir erişirsem benim de s**im serttir dayı. Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına koş dayı.
Dur dur. Masaüstü sesini biraz kısar mısın? Delirdi amına. Evet delirdi delirdi.
Ama gelirsen yine bekleyeyim mi diye sormaya geldim.
Şebnem Tefo aşkı Be.
Tevfik?
He?
Şebnem Tefo aşkı be.
Şebnem.
Söyle.
S**tir git buradan.
Geldi. Muti benim geçen anlattığım bar hikayesini YouTube'da atmışlar. Onu kaldırtabiliyor muyuz? Ablam falan gördü. Babama gitmeden durduralım demiş.
E, nickini şey e, linkini bize at. E, bir şekilde ulaştır. Telif atalım. Devam ki.
Niye?
Aha yattı ara.
İyi insan.
Ee, kahve içiyoruz. Fatih Hoca falan. Mourinho da maç toplantısına gidiyormuş. Hocayı bir gördü. Çok gurur duydum aslında. O senior falan filan.
Öyle mi?
Tabii sarılmalar, öpüşmeler filan. Hemen İtalya futbolu beş dakika hepsi.
Kenan İmirzalıoğlu'nun ne işi var orada amına?
Ben bilmiyorum.
Fatih Hoca'ya s**tini gösterdi.
Evet.
İyi, E, bu, bunun farkında demek.
Benim de çok hoşuma gitti.
Sanırım bu plan bize yakın olanı değil mi?
En yakın olanı bu.
Var ya, Birader. Anıl. Muticim iyi yayınlar, Emre Bey'e de selamlar demiş.
İhtimali daha yüksek gibi.
Silme ihtimali. Peki bu silme ihtimallerinde öne daha fazla geliyor değil mi?
Burada kı kıvırtma meselesi var. Bir de çizim dediğiniz hani kafası kadar filan böyle biblo gibi bir şey hani.
Yalnızdım. Kızım yanımda yoktu. Korkuyordum. Oyuncak gibi oynadım s**imle Kenan Bey.
Karantinada ben.
De neden bahsettiğinizi bir anlayabilsem.
Ben e, ben Yavuz'u s**erdim.
Öyle mi?
Çok s**erdim. Gerçi evlenmiş. Allah mesut bahtiyar etsin için.
Nasıl Kenan abim nasıl, iyi mi? Fazla s**yorsunuz herhalde Kenan abi.
Yok, seni s**meye çalışıyoruz abi.
<laughs>
Ama iyi iyi çocuk.
Yok. Yok, ben de kör olayım.
Evet.
Gördün mü?
Benden seni s**memi istiyorsan o suç olur.
Var ya akıyor.
Ben de bu-
Birader akıyor. Ya Anıl siktir git.
Bunu istiyorum zaten.
Yaparlar. Dur dur. Bunu az önce de teklif ettiler. beş yüz T L yaparım.
Okey.
Ben full böyleyim. İyi, hayatım para benim amına.
Kanka.
Para gelsin de kardeşim bin liraya Mustafa'yı satarım amına.
bin lira az lan. Ama okey, bin lirayı ben vereyim. Siktir.
Yani. Ben karıştırdım ya, farklı bir şey söylüyorsun. <laughs> Tribe girdim amına.
Ne satıyorsanız başka yerde satın. Bunu da Eyşan'ın hatırı için söylüyorum.
Eyşan. Eyşan arkasından a**cığına neler yaptırdığınızı bir bilse ne derdi?
Kendinize gelin.
Yattara bizim için çok değerli bir oyuncu. Kendisini zaten tüm arkadaşlar olarak özellikle de ben çok seviyorum. Zaten gördüğünüz gibi sempatik, sarı saçlar falan.
Serkan Balcı be.
Kendisini gerçekten çok seviyorum.
Hayır kimdi kanka?
Serkan Balcı.
Değil ya.
Yaz kanka Serkan.
Değil amına koyayım.
Serkan Balcı kanka.
Değil kanka.
Serkan Balcı kanka.
Hayır kanka. Gökdeniz Karadeniz o amına koyayım.
Ciddi misin sen?
Evet. Bak.
Doğru.
Ama asıl habere gel.
Benziyor benziyor.
Ne? Otelde bana ne veriyorlar?
Oh.
Kocaman bir
Nasıl?
Ne oldu?
Sen sevinmedin mi?
Tefo senin karıyı sikertiyorlar.
Sevindim. Tam sana layık.
İstiyorum. Bir sürü şey istiyorum. Çok açlığım var o konuda. Yani bir sürü farklı şey istiyorum. Dediğiniz gibi kötüyü de istiyorum. Ee, işte atıyorum deliyi istiyorum. Pastayı istiyorum. Ee, çok fazla farklı insanla çok fazla şey istiyorum.